Merhabalar, ben Şahsenem. Sevgili müzikseverler, ben de herkes gibi aşımı olmaya geldim. Sıramı bekliyorum. Telefonla randevumu aldım. Sağlıklı olmamız için aşımız olmamız gerekiyor. Bir an evvel aşılarımızı hepimiz olalım ki özgür ve mutlu olalım istiyorum. Aşı almaktan korkmuyorum. Son derece doğru olan bir şey yapıyorum. Haydi Türkiye'm, hepimiz aşı olalım. Sağlıklı günler. Birazdan aşımız olacağız. BioNTech aşısı alacağım. İlk aşım. Bekliyorum. İnşallah olup çıkacağız. Evet.
Şöyle kartınızı vereyim. 24 Temmuz 5 Ağustos aralığına tekrar randevu alarak aşınızı yaptırabilirsiniz. Buyurun oturun.
Evet, aşımızı alıyoruz. Sevgili Evet, birinci aşım oldum. Çok kolay. Sağlıkçılarıma çok teşekkür ederim, sağlıkçılara. Hepsine kolaylıklar diliyorum. Hadi Türkiye, hepimiz aşımızı olalım ve bir an önce tez vakitte hepimiz özgür ve mutlu olalım. Sağlığımıza kavuşalım, sağlığımızı koruyalım. İkinci aşı ayın 24'ünde inşallah, onu da alacağım. Sevgilerimi iletiyorum, sağlıklı günler diliyorum.